EA Sports FC 26 sonunda duyuruldu. Çıkış tarihi, yeni özellikleri ve oynanış yenilikleri belli oldu. Bu videoda hepsini tek tek ve hızlıca anlatacağım. Ultimate Edition alan oyuncular için erken erişim tarihi 19 Eylül 2025'te. Standart sürüm ise tüm dünyada 26 Eylül 2025'te çıkıyor. Oyun PC, PS4, 5, Xbox One Series X ve X4S, Nintendo Switch ve Switch 2'ye geliyor. İki yeni mod, Competitive, hızlı ve rekabetçi ve bunun yanında Authentic, yani gerçekçi simülasyon. 20.000 plus lisanslı oyuncu, 750 plus kulüp, 35 lig. UEFA, Copa Libertadores, Premier Lig, Bundesliga, La Liga gibi dev organizasyonlar. Yeni Playstyles, Archetypes sistemi ve özel live events. Daha çevik dribbling, akıllı kaleci animasyonları, gelişmiş çarpışma ve fizik sistemi, sıkışık pozisyonlarda daha gerçekçi top kontrolü. EA Sports FC 26 hem oynanış hem de içerik açısından büyük bir adım olacak gibi görünüyor. Peki sen hangi modda oynayacaksın? Yorumlara yaz, konuşalım. Bana göre her yıl aynı oyunu çıkarıp bize sunuyorlar, sadece birkaç küçük güncelleme yapıyorlar. Sadece para tuzağı. Ama adamlar satmayı başarıyor.